Yaklaşık 400 milyar dolarlık bir piyasa hacmine sahip global çizgi film sektörü yıllardır hızlı bir şekilde büyüyor. Büyük yatırımlar yapan firmaların son derece gerçekçi animasyonları her yeni prodüksiyonla bir öncekini geride bırakıyor. Sadece çocuklar mı? Biz yetişkinlere de hitap ediyor bu yapımlar. Peki çizgi filmlerin çocuklarımızın üzerindeki tesirlerinin farkında mıyız? Her şeyde olduğu gibi çizgi filmler konusunda da bilinçli olmalıyız. Çizgi filmlerle verilen mesajlar, yapılan telkinler, öğrenme merak ve heyecanıyla hemen her şeye açık çocukların ruhlarında ciddi etkiler bırakabiliyor. Çizgi filmlerin dil üzerinde büyük etkisi var. Şiddet içeren ve saldırganlık aşılayan çizgi filmler çocukların kaba ve argo dil kullanımına sebep olabiliyor. Çocuğun günlük hayatında ve davranışlarında herhangi bir değişiklik gözlemlenirse seyrettiği çizgi filmleri kontrol etmekte fayda var. İyi bir çizgi film çocukların dil edinimine, zihni ve hissi gelişimine ve hayal gücüne katkı sağlıyor. Algılama ve hafızada tutma yeteneklerini geliştiriyor. Ayrıca problem çözme ve analitik düşünme kabiliyetlerini aktif hale getiriyor. Ancak kötü bir çizgi film ise kötü ahlakı normalleştirebilir, şiddete teşvik edebilir, aşırı uyarılma sebebiyle zihni ve ruhi bir huzursuzluğa yol açabilir, disiplin eksikliğine, sosyal ilişkilerde problemlere, gerçekle hayalin sık sık karıştırılmasına, kendine ve başkalarına zarar vermeye sebep olabilir. Bu arada araştırmalar bir çocuğun 18 yaşına gelinceye kadar yaklaşık 16 bin cinayet sahnesine ve 200 bin şiddet eylemine şahit olduğuna dikkat çekiyor. Çizgi filmlerle her türlü telkinde bulunmak mümkün. Mesela sevdiği bir çizgi film karakterinin yolda bulduğu parayı sahiplenip istediği bir şeyi alarak mutlu olduğunu gören bir çocuk, şartlanma yoluyla bu davranışı taklit edebilir. Şartlanmalar düşünce ve davranış kalıplarını şekillendiriyor. Karakterlerin nasıl göründükleri, ne giydikleri, alışkanlıkları, yiyecek ve içecek tercihleri, iletişim tarzları, tavır ve tepkileri çocukların dikkatini çeker. Sevilen karakterler rol modelleri olarak benimsenir ve farkında olmadan bu karakterlerin halleri gerçek hayatta taklit edilmeye başlanır. Tekrar tekrar şahit olunan görüntüler adeta özümsenir ve mizacın şekillenmesinde rol oynar.
Çizgi filmlerin tesirinde kalan ve hayalle hakikati henüz ayırt edemeyen çocukların parmaklarını birleştirerek zamanı durdurmaya çalıştıkları, bir pelerin giydiklerinde hızlı koşabileceklerine veya yüksek bir yerden atlasalar bile yaralanmayacaklarına inandıkları görülür. Sevdiği karakter bir hırsızsa çalmak sevimli bir hale bile gelebilir. He-Man, Voltron, Bugs Bunny, Ninja Kaplumbağalar, Temel Reis. Çocukluğumuzun çizgi filmlerine dönüp baktığımızda birçok çizgi filmin ekseninde şiddetin durduğunu görürüz. Bu çizgi filmlerde kötüyü yenmek için yapılan her şey mübahtır. Ayrıca şiddete uğrayan karakterde acı, ağrı gibi ifadelerin olmaması ise çocukların şiddeti daha kolay kabul edilebilir olarak görmesine yol açar. Sadece şiddet mi? Çizgi filmlerin içine serpiştirilmiş cinsellik mesajları da çocukların zihnine cinsellik tohumlarını adım adım ekiyor. 1997'de Japonya'da 653 çocuk epilepsi nöbeti sebebiyle hastaneye kaldırılır. Ayrıntılı araştırmalar sonucunda nöbetlerin o gece çocukların seyrettiği bir çizgi filmde görülen kırmızı ve mavi ışıkların yanıp sönmesinden kaynaklandığı tespit edilir. Bu çizgi film, Japon hükümeti tarafından yasaklandığı için dünyanın hiçbir yerinde ticari olarak yayımlanmaz. Bütün gün ekran karşısında oturup çizgi film seyretmek, çocukların görme duyusunu da zayıflatabilir veya omurga eğriliği bozukluklarına yol açabilir. Bununla birlikte fiziksel aktivite eksikliği de obeziteye sebep olabilir. Olumsuz telkinlerin tesirlerinden uzak kalmak için ailelerin ve eğitim kurumlarının verdiği talim ve terbiye hayati bir öneme sahiptir. Çocuklarımızın temiz fıtratlarını akıllı tercihlerle sağlıklı bir şekilde muhafaza edip besleyebilirsek, kalp ve akılları selim olan şahsiyetler yetişecek, nitelikli ve insan haysiyetine uygun içeriklerin üretilmesiyle salih ve nurani bir iklim ortaya çıkacaktır. Mümkünse çizgi filmleri çocuklarımızla birlikte interaktif bir şekilde izlemeli ve yanlış telkin gördüğümüz yerlerde müdahale edip çocuklarımızın okuryazarlık geliştirmelerini sağlamalıyız. Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür, yollar bulur ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.
Tebessümünüz hiç eksik olmasın.
Hayalleriniz gerçek olsun.
Allah korktuğunuz her şeyden sizleri korusun inşallah.
Dünya küsmeye, darılmaya değmez.
Ummadığınız güzellikler sizi bulsun.
Tekrar yeniden başlıyoruz.
Güzel günler gelecek.
Yeniden başlamak, yeniden doğmak gibi.
Bir nefes sağlık, bir dünya mutluluk.
Bu yılda gösterdiğiniz ilgi ve desteğe layık olmaya çalışacağız. Yepyeni makalelerle yolunuza ışık tutacağız. Biz büyük bir aileyiz. Varlıkta ve darlıkta beraberiz, biriz. Hepinizi seviyor, teşekkür ediyoruz. Hepimiz.